Canlarım herkese merhabalar. Saat şu an 23 Ağustos 2025 Cumartesi günü, saat gece 12.30 falan. Ve benim Amerika'ya uçuşum var sabah 7'de. Ama maalesef ki tabii ki biliyorsunuz bu tarz şeylerde bayağı erken gitmeniz gerekiyor. O yüzden ben de uyumamaya karar verdim ve sizin için bir vlog, Amerika vlogu çekmeye karar verdim. Yolculuk vlogu. Onun dışında gideceğim için çok üzgünüm. Kardeşim de yanımda. Kardeşimi burada göstermek istemiyorum ama sen neler söylemek istersin ablacığım?
Gittiğin için çok üzülüyorum.
Hı hı.
Ama oyuncaklar al. Yani bildiğim için seviniyorum. Yemin alacağım için. Ya My Little Pony oyuncaklar için.
Hı hı.
Bir de fotoğraf makinesi alacağım için. Fotoğraf makinesiyle belki video çekme yeri vardır. Orada minişlerimi çekerim.
Evet.
Bir de at bölümünde atlara olarak My Little Pony atlarını kullanırım.
Hı hı.
Ya minişler de miniş eşyalarıyla onlara da video çekerek ev yapabilirim.
<laughs> Gözükmezsin. Tamam. Tamam, ben sana inşallah bunların hepsini alacağım. Seni çok seviyorum. Tüm kardeşlerimi çok seviyorum. İnşallah daha okul bitince geri geleceğim. Sen hiç üzülmüyorsun, tamam mı aşkım? Seni çok seviyorum. Sen benim için dünyadaki en değerlisin. Sen benim prensesimsin. Şimdi ben hazırlanıyorum arkadaşlar. Hazırlığım bitsin zaten size çekerim. Çok uykum var ama uyumak istemiyorum. Zaten uçakta uyumaya çalışacağım. O yüzden uykumu orada harcamak istiyorum. Şimdi annemin yaptığı kurabiyeleri yiyeceğim ve kahve içeceğim son kez evimde.
Bana da birisi kahve yapabilir mi?
Böyle kabin bagajımı hazırlıyorum şu an.
Hani bana da kahve.
Çok bir şey yok zaten. Böyle bunları yiyeceğim. Çok güzeller.
Anne
Evet, sonunda havalimanına geldik arkadaşlar. Babam da burada. Babam bayağı genç gözüküyor. Ona bir <laughs> maşallah değil. Böyle güzel kocaman bir yer zaten. Bavulları vereceğiz. Evet, New York uçuşumuz için J'ye gitmemiz gerekiyor. Buldum az önce.
7.15 değil mi?
Gidiyoruz. Evet baba, burası. Zaten Amerika uçuşları hep.
Hatırlıyorsun bir tane geçen gelişimiz. İyi tamam ya bir şeyler gibi.
Evet arkadaşlar. Pasaport sırasındayım.
Tamam.
Canlarım, şimdi bavulları verdik artık. Sadece tek bir kapımız kaldı. Ona da biraz daha vakit var. Aslında geçsem mi geçmesem mi bilmiyorum. Aslında geçebilirim. Boşu boşuna burada beklemenin bir anlamı yok. Ben geçeceğim. Burada da biniş kartım var. Çok heyecanlıyım. Geçtim güvenlikten. Şimdi duty free'deyim ve gezeceğim biraz. Çünkü kapım daha belli olmamış. İnşallah müzik dinliyorum, ses geliyordur.
Canlarım, kapının oraya geldim şimdi. Üzümlerim var. Üzüm yiyorum. Çünkü üzüm çok seviyorum. Annem de bana üzüm koymuştu. Kapının açılmasını beklerken onları yiyeceğim. Uçağa bindim. Şimdi kalkmasını bekliyoruz. Yemeklerimiz geldi. Kahvaltı var. Burada börek var galiba. Bir de çay aldım ama çok uykum var. Şu an aşırı yorgunum. Şimdi benim kombinim. Böyle rahat bir kombin yaptım ve çok yorgunum arkadaşlar. Ağlayacağım. Arkadaşlar 3 saat daha var. Boğazım çok kötü. Bakın manzara gözüküyor mu? Şöyle bir böyle. Çok yorgunum. Bu da akşam yemeği gibi bir şey aslında. Köfte var. Ananas suyu aldım. Çok az kaldı. Buradayız şu an. Aşklarım, bavullarımı aldım. Çok kibar birisi bana yardım etti sağ olsun. Babasıyla iyi yetiştirilmiş bir evlattı. Çok sağ olsun hepsini koydu çünkü çok ağırlar ve 23-23 gerçekten beni öldürecekti. Ama çok tatlı bir çocuktu. Ona teşekkür ediyorum. Beni görmeyecek bile ama olsun. Şimdi Uber'le arkadaşımın yanına gidiyorum. Bakın bir sürü eşyam var. Gerçekten çok zor. Uber'imi çağırdım. Bakın bunlar da benim eşyalarım. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok seviyorum burayı ve çok üzgünüm ama çok da mutluyum. Uber'imi bekliyorum. Haklısın, gerçekten çok zor bir iş yani. Spora da vakit kalmıyordur ki.
Aa, zamanım.
Asla. Şu an Uber'deyim arkadaşlar. Geldim Manhattan'a doğru. Geldik şu an. Allah'tan Uber şoförüm Türkçe biliyormuş. O yüzden çok mutluyum ve geziyoruz. Evet. Daha çok böyle eğitim içerikleri paylaşıyorum. İşte Amerika'da ve Türkiye'de nasıl iyi eğitim alınır.
Şimdi otele geldim. Arkadaşım gelecek. Bavullarımızı bıraktım. Sonra gideceğiz, gezeceğiz ama o kadar uykum var ki. Aşırı uykum var. Ama olsun, az kaldı yurda gitmeme. Şimdi arkadaşımla buluştuk ve birlikte geziyoruz. Yemek falan alacağız. Beni gezdiriyor sağ olsun. Çok mutluyum şu an Amerika'da olduğum için. Anlatamam yani mutluluğumu ve şu an gerçekten böyle hayallerim gerçek olduğunu hissediyorum yani. Hayallerim gerçek oldu arkadaşlar.
Senin okul başladı mı? Bu pazartesi mi başlıyor?
Pazartesi başlıyor.
Gelmiştim ben de bu parka o kadar güzel oluyor ki şey zamanı.
Kışın güzel oluyor mu? Christmas zaman.
Christmas zamanı gelmiştim.
Ya çok güzel.
Daha fazla
Yiyeceğim ya bu ülkeye ben.
örnekler falan dolaşıyor.
Bakalım şimdi. Arkadaşımla yemeğe geldik. Beni çok güzel bir kafeye getirdi sağ olsun. Çok heyecanlıyız ve ben çok açım arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum yemek yiyeceğimiz için. Bakalım tatları nasıl. Arkadaşlar kafeye geldik birlikte. Kahve alacağız şimdi. Arkadaşım bana çok güzel yemekler yedirdi. Teşekkür ederim. <laughs> Çok güzeldi. Bayıldım bu arada. Şimdi kahve alacağız.
Öyle bir şey var bir şey de
Dreams come true gerçekten. Burası şimdi. Arkadaşımla bir library gördük. Kütüphane. Oraya gireceğiz, bakacağız. Bayağı büyük bir yere benziyor. Çok mutluyum. Çok güzel yerler görüyoruz. Çok inanılmaz bir şehir ya. Kahvelerimiz olduğu için maalesef bizi almadılar. O yüzden biz de geri çıkmaya karar verdik. Çünkü kahve içmek istiyorduk. Ve hemen bitiremeyecektik. Biz de şimdi başka bir yere yürümeye <laughs> karar verdik. Ama çok güzel arkadaşlar ya. Şu Amerika bayrakları benim delirtiyor şu an. Delirtiyor. Bayılıyorum. Evet, şimdi yoldan yürüyoruz arkadaşlar. Çünkü çok kötü kokuyormuş. Arkadaşım öyle söyledi. Biz de oraya girmedik.
Oraya genelde hava karardıktan sonra evsizler falan yatıyor.
Ay. Şimdi geziyoruz. Mağazaları gezeceğiz. Böyle saati gösteren bir şey var. Çok mutluyum. Tren istasyonuna geldik. Öldük. Öldük, yemin ederim öldük yani. Ama hallettik arkadaşlar. İnanırım yolculuk asla bitmiyor. Son aşamadayım, trendeyim. Sonra yurda geçeceğim. Çok yoruldum. Tren de geri geri gidiyor bu arada. Bakın çok kötü. <laughs> Ama olsun. Son aşamadayım. Dayanın. Az
And that's it.